Konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davetlerini arz ederim.
Bugün 1 Mayıs, çalışanlarımız, emekçilerimiz ve çiftçilerimiz için onlar da birer çalışan, bugünün hayırlı olmasını, sağlık ve mutluluk içerisinde bu günleri idrak etmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Çünkü 6 Şubat depremiyle birlikte 11 ilimizde maalesef tüm zamanların felaketini yaşadık. Rabbim bu felaket dolayısıyla hayatını kaybedenler de dahil olmak üzere emeğiyle, alın teriyle bu ülkeye katkı sağlamak için çalışan ve ebediyete irtihal etmiş bütün kardeşlerime Rabbimden rahmet niyaz ediyorum. 3, Kahramanmaraş'ta olmasa bile 3 TMO çalışanımızın da bu depremde hayatını kaybettiğini biliyorum. Bütün çalışanlarımıza da bir kez daha rahmet niyaz ediyorum. Değerli kardeşlerim, Kahramanmaraş önemli bir şehir. Kahramanmaraş kültür şehri, sanat şehri, kimlikli şehir, kadim şehir. Kahramanmaraş tarım şehri, sanayi şehri, tarıma dayalı sanayi şehri. Dolayısıyla Kahramanmaraş'ın bugün depremle birlikte yaşadıklarını inşallah kısa sürede telafi ederek yepyeni bir Maraş'ı inşa etmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Bu çerçevede de Kahramanmaraş'ımızın genelini ilgilendirecek önce yerleşim yerleri, sosyalleşme alanları, ticari alanlar, sanayi alanları, tarım ve diğer faaliyetler için bu plan çalışmaları tamamlandıktan sonra gerçekten kültürünü, sanatını, sporunu, her yönünü çok daha net bir şekilde ortaya koyacak olan bir şehrin kısa sürede inşallah ihya ve inşasını tamamlamış ve bizden sonraki nesillere de arkamızdan dua edecek bir iş yapmış olmanın çabası içerisindeyiz.
11 il, 110 bin kilometre karelik bir alan, 14 milyon nüfus. Kolay değil. 104 milyar dolarlık bir maliyet, Türk lirası karşılığı 2 trilyon lira. Ama hamdolsun artık kalıcı konutlarımızı köy evlerimizden başlayarak tamamlayıp vatandaşlarımızın hizmetine sunar hale geldik. Tabii ki bu Türkiye'nin gücüyle alakalı, geldiği ekonomik ve siyasal gücüyle orantılı olan bir süreçtir. Yine bugünkü Toprak Mahsulleri Ofisimizin de faaliyet alanıyla ilgili olduğu için ifade etmekte büyük yarar görüyorum. Dün itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Birleşmiş Milletler'in de yine destekleriyle oluşturulan tahıl koridoru çerçevesinde bu zamana kadar 925 gemi bu koridordan geçmiş, 29.2 milyon ton tahıl ve diğer gıda ürünleri bu koridor sayesinde hedef ülkelere ulaştırılmaya çalışılmıştır. Bu koridor ki 445 dolara çıkmış, örneğin bir buğdayın fiyatının 130-140 dolarlara, 150 dolar aşağılara inmesini sağlamış. Sadece tahıl koridoru değil, aynı zamanda da adeta bütün dünya için bir güvenlik koridoru haline gelmiş ve dünya bir nefes almış. Enerji fiyatları başta olmak üzere pek çok üründe fiyat gerilemeleri de bu çerçevede yaşanmıştır. Değerli kardeşlerim, bu gücü sayesinde Türkiye bu depremle de yine aynı şekilde üstesinden gelmek için büyük bir mücadele vermektedir. Devletimiz, milletimiz de kucaklaşmış ve burada yapılabileceklerin en hızlı, en seri şekilde yapılması, yaralar sarıldıktan sonra insanlarımızın kalıcı konutlarına kavuşması temel hedefimiz olmuştur. İnşallah bir yıllık sürede bunların hepsi birer birer gerçekleşecektir.